Bugün arkadaşlar modum efsane. Neden? Çünkü üç renk temamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dile kolay tam dokuz video çektikten sonra bugün onuncu video. on. Allah nice nice on video çekmeleri daha nasip eder inşallah. Çünkü bu temaya devam etmeyi harbiden düşünüyorum. Tüm renkleri birbiriyle kullandıktan sonra bu üç renk teması bittikten sonra sizleri efsane bir sürpriz bekliyor arkadaşlar. Harbiden efsane bir sürpriz bekliyor. Ama önce üç renk temamızı bitirmemiz lazım. Hı. Dediğim gibi bu kez şöyle şu güzellikleri, şu süslemeleri ya görebiliyor musunuz? Çok gerçekten böyle çok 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 tatlı olmuş. Bu videoda belki de en çok kullanacağım kelime çok olacak. Çünkü gerçekten çok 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 tatlı bir... Ay insan bunu kullanmaya kıyamaz ya. Şuna bir bakar mısınız? İnanamıyorum. Ben bunu nasıl yaptım? Kendime inanamıyorum. Çok güzel olmuş. Böyle bu kadar güzel olacağını hayal etmemiştim ama o kadar ki uğraştım. Ortaya müthiş bir sonuç çıkmış ya. Şu güzelliğe, şuraların hepsine bakar mısınız ya? Hiç böyle lafı uzatmadan sizlere hepsini göstermek için böyle sabırsızlanıyorum ya. Çok tatlı. Şöyle önce tam yanaştırınca olmuyor ben de. Ne yapsam? Şöyle yan çevirsek. Heh. Şurayı bir kapatayım şöyle. Kolumla kapattım. İlk olarak arkadaşlar şöyle yapılacaklar kısmımız var. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Yapılacaklar kısmında kitap okumak, ders çalışmak, soru çözmek, internette gezinmek, video yüklemek. İşte ben YouTube'a video yüklediğim için kendime göre yaptım. Canlı derse katılmak, kardeşle oynamak, saç bakımı ve cilt bakımı diye yazdım. Dış hatlarını maviyle, e, içindeki yazıları pembeyle ve dışına şu iki kenarına küçük küçük noktalarla, küçük küçük mor noktalar, şu iki kenara da büyük büyük mor noktalar yaptım. Ay çok tatlı olmuş. Çok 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 tatlı. Hemen notlar kısmına geçelim. Bir tık daha şöyle güzelce bir büyütebilsem çok güzel olacak. Heh.
Bir tık küçülteyim. Evet, böyle iyi oldum. İlk olarak düz sıradan bir kutucuk yaptım. Daha sonra kenarlarına üçgenler yaptım ve dört tane mor üçgen yaptım. Sonra şu kenarlarını biraz kalınlaştırarak ortaya bu şekli çıkardım. İç tarafına iyicene gözükmesi için yanaştırayım sizlere. İç tarafına mavi noktalar yaptım. Mavi küçük noktalar. Dış tarafına da pembe renkli büyük büyük noktalar yaptım. İçine de her üç rengi kullanarak not yazdım. Her üç rengi de kullandım arkadaşlar. Daha sonra altta şöyle bir süslememiz var. Önce büyük nokta, sonra böyle bir tane dörtgen, sonra küçük bir nokta morla, sonra maviyle büyük bir nokta, yıldız, küçük nokta, pembeyle büyük nokta, işte kalp falan, şöyle hepsini görüyorsunuz. Bunu tamamen hani bir süsleme amacıyla yaptığımı da söylemek isterim. Hemen altında hedeflerim. Biraz büyüteyim şöyle. Hedeflerim. Şöyle tam kamerayı bir tık daha küçülteyim. Şurada kameraları iyice ayarlamaya çalışıyorum ki her şeyi sizlere tam anlamıyla en ince ayrıntısına kadar göstermek için. Ve hayallerim kısmı var. Hedeflerim ve hayallerim kısmı. Önce normal bir kutucuk yaptım. Şöyle hatta biraz uzaklaştırayım ki tam görün diye. Heh. Şöyle. Hı. Heh, şöyle. İlk olarak pembeyle uzun kenarları, maviyle kısa kenarları çizdim. Daha sonra ortadan ikiye böldüm. Bir kısma hedeflerim, bir kısma hayallerimi yazdım. Hedeflerimin yanına şu e, ne diyorlar, böyle dörtgenleri çizdim. İşte sparkle deniyor. Emoji olarak sparkle olarak biliniyor. Hayallerimin yanına yıldızlar çizdim. Dışına da mor renkle beş küçük nokta, ardından bir tane büyük nokta olacak şekilde bu örüntüyle mor noktalar yaparaktan bu işlemi de bitirdim. Ay, az kalsın kamerayı düşürüyordum. Şöyle sayfanın uzaktan görünümü bu şekilde ve benim en çok beğendiğim ve en çok uğraştığım kısım bu kısımda arkadaşlar. Gerçekten çok uğraştığımı söylemek istiyorum. Çünkü aklıma hiçbir şey gelmiyordu. Sonra dedim ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım derken ortaya bu şekil çıktı. İlk olarak Kurşun kalemle iç içe geçmiş üç daire, hemen altına iç içe geçmiş iki daire, onun da altına sadece bir tane daire çizdim. Daha sonra şöyle bir tane dairenin etrafını dalgalarla yaptım. Sonra böyle titreşimli bir şekil yaptım. Diğerini de yine dalgalarla yaptım. Görüyorsunuz zaten. Daha bunu biraz büyütebilirsek. Yok, fazla da büyütünce tam gözükmüyor arkadaşlar. Evet. Daha sonra altına yine iç içe geçmiş dediğim gibi iki daire yaptım. Bu kez böyle sadece mor pembeyi kullanarak bir daire yaptım. Diğerini de her üç rengi de hem mavi hem pembeyi hem moru kullanarak yaptım. Ve benim en çok burada beğendiğim şu dairelerde şunu beğendim. Şöyle onu büyüteyim çünkü en çok o daireyi beğendim arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Bir tane büyük bir mor nokta, hemen yanına küçük bir mavi nokta olacak şekilde mor mavi mor mavi olacak şekilde bir daire yaptım. Gerçekten en çok onu beğendiğimi <clears throat> söylemek istiyorum. Şöyle altına bu ay nasıl kısmımız var. Şöyle bir tık daha küçülteyim. Bu ay nasıldı? Mutluysam işte yıldız, üzgünsem kare, kızgınsam üçgen, işte şaşkınsam ee, bu işaret şöyle görüyorsunuz. İşte yorgunsam şimşek, şaşkınsam daire şeklinde. Hemen yanına böyle birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta ve dördüncü hafta olacak şekilde bir aylık bir tablo çizdim. Ee, örnek amaçlı işte diyelim birinci gün mutluyum, yıldız çizdim. İşte ikinci gün üzgünüm, e, kare çizdim. İşte üçüncü gün kızmışım, e, üçgen çizdim. Ondan sonra diyelim beşinci gün yorgunum, şimşek çizmişim. O tarzda örnek amaçlı bir temada sizlere çizdim arkadaşlar. Şöyle büyüteyim. Hı. Bu sayfanın görünümü de bu şekildeydi. Bu daireler işte pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar olacak şekilde en üstte ne yazıyor? Hashtag planlayıcı, her üç renk kullanarak planlayıcı yazdım. Burada da hashtag üç renk yazıyor. Şöyle tekrar en baştan sizlere göstermek istiyorum.
onuncu üç renk teması olduğu için özellikle çok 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 böyle emek vererek yaptım. Siz de eğer ki bu üç renk temasını yani ve, ve bu haftalık planlayıcıyı beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.